Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere TikTok'taki videoları izlerken çalan müzikleri, çalan şarkıları nasıl anında bulabileceğimizi göstermek istiyorum. Bunun için öncelikle Shazam uygulamasını telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Shazam. Gördüğünüz gibi şu şekilde yazılıyor. Bu müzik bulma programı. Bunu yüklediğiniz zaman e, telefonunuzun açılır penceresinde şurada Shazam uygulaması çıkıyor. Shazam penceresi çıkıyor. Buraya tıkladığınız anda da şu ikon ortaya çıkıyor. Şu ikon. Video başlayınca da ayarlarda bunu kendiniz seçebiliyorsunuz. İsterseniz hemen bir müzik çıktığı anda bulmaya başlıyor. İsterseniz siz buraya bastığınız anda bulmaya çalışıyor. Bunu ayarlarda değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde ben videoları izlerken sesini kısacağım. Çünkü telif hakkından dolayı yükleyeceğim videonun kaldırma, kaldırılma ihtimali çok çok yüksek. O yüzden videoların sesini kısarak ben yükleyeceğim. Ama siz bilin ki videoda çalan müziği yüzde doksan ihtimalle Shazam uygulaması buluyor. Sadece yeni popüler olmayan müzikleri bulmakta biraz zorlanıyor. Birkaç defa denerseniz onları da bulabiliyor. Ben hemen şöyle birkaç videoyu size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada videoda çalan müziği anında buldu. Diğer videoya geçeceğim ve hemen ikona bastığım zaman onu da bulmaya çalışacak. Gördüğünüz gibi buradaki e, müziği de buldu. Ve son bir tane video daha göstermek istiyorum. Ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki videomuzu da çalan müziği de buldu. Peki bu müziklere ben nereden erişebilirim? Burada buluyorum, atlıyorum. Bunun listesi nerede derseniz şuraya tıklıyorum. Tıkladığım zaman en son şarkıyı bastığım için o şarkının sözlerine beni götürdü. Şurada sözlerini görüyorsunuz. Buradan geri gideceğim. Evet, geri gidiyorum. Yukarıda solda kütüphane var, görüyorsunuz. Kütüphaneye tıkladığım zaman Shazam'larım var. En üstte Shazam'larım var. Burada en son aramaya çalıştıklarım, bulmaya çalıştıklarımın listesini görüyorsunuz. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Ee, yukarıda açılır pencerede Shazam ikonunu Shazam'a bastığınız zaman ikon çıkmazsa eğer bunu ayarlardan şurada pop-up Shazam kısmından değiştirebiliyorsunuz. Tikli olursa ikon çıkıyor. Tikli olmazsa ikon çıkmıyor. Bunu da söylemiş oldum bu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Abo- kanalıma abone olursanız te- teşekkür ederim. Görüşmek üzere.